Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Paşa kanalına hoş geldiniz. Bu sefer de dişi kuşlarımızı saldık. Uçuyorlar. Burada Mukaddes var. İyice de Müzeyyen'e benzedi maşallah, bu ne hal. Müzeyyen de burada. Şaşırmadık, yine oğlu Peyami'nin yanına gitti. Yani bu iş ne olacak bilmiyorum. Ama Paşa'yı da Müzeyyen'e gösterince ona da kur yapıyor. Vallahi hiç anlamıyorum ben bu kuşları ya. Ha ya şimdi Paşa'ya da ilgi gösteriyor. Benim korkum azaldı. Artık Paşa'yla da yavru yapar. Paşa'nın kafes, Paşa'yı da bu kafese koyduk çünkü Paşa uzun zamandır bu kafesteydi. Müzeyyen'i oraya koyduk, Paşa'yı da buraya koyduk. Şimdi iki üç hafta sonra kuşları yine çiftleştireceğiz inşallah. Bir aksilik olmazsa. Paşa ile Müzeyyen'i de birleştireceğiz. Paşa'yı o zamana kadar da Paşa'yı buraya koyduk. Bak erkekler de burada. Şimdi erkekleri saldık, sıra dişilerde. Dişi kuşumuz Müzeyyen burada. Dişi kuşumuz Mukaddes Beşire burada. Mahire de orada. Mahire niye çıkmadın? Sen gel çıkarayım seni, gel. Cici bici kızım, cici kızım. Ç -ç -ç -ç. Gel uçu uç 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 uç. Uç, uçabiliyor mu bu? Ya Mukaddes'le Mahire uçamamaya başladı. Ben anlamıyorum ya. Muka Mukaddes uzun zamandır zaten uçamıyordu da. Mahire de uçamamaya başladı. O uçuyordu. Beşire uçuyor. İnşallah ona bir şey olmaz da. Ya oğlum bu hep dişi kuşları oluyor. Bunlar uçamıyor ya. Kanatları yolunmuş oluyor bakıyorum yani. Ne olacak bu iş bilmiyorum. Mukaddes gel uç kızım gel. Gel kızım Mukaddes. Yapma yapma öyle. Ay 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 ne yapıyorsun? Niye ısırıyorsun beni ha? Ayıp olmuyor mu ha? Ayıp olmuyor mu ısırmak ha? Allah Allah. Biz senin iyiliğini istiyoruz, sen bizi ısırıyorsun. Gel Mahire sen de uç. Ah Mahire Mahire bak, Mahire uçamıyor. Çok az uçuyor bu Mahire. Balığımız da var arkadaşlar bir tane. Çıt çıt. Evet Mahire. Öyle öyle olmaz Mahire bak. Kuşlarımızı da meyve hazırladık da yem gelip yemiyorlar. Korkuyorlar hani. Belki görmemişlerdir. Mahire gel yavrum gel. Ya biraz uç artık ya, buna öyle. Hiç uçmuyorsunuz ya. Bak. Uçamıyor, hemen iniyor ya. Az uçuyor bunlar. Müzeyyen'le Beşire'de bir şey yok. Onlar uçuyor. Beşire uçabiliyor mu ya? Uçuyor değil mi Beşire? Ha? Yani o da şimdi şey olur diğerleri gibi, korkuyorum ya. Onun da kanatları yolunacak. <coughs> Sonra o da uçamayacak diye korkuyorum ya.
Paşa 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 paşa. Bir tatilimize gidelim okul kapanınca. Sonra da paşayla Müzeyyen çiftleşir. Ama bizim yapacağımız bir şey yok zaten. Yuvaya koyacağız. Onlar kendi çocuklarını yapacak. Öyle yuva şey yaparız. Yuvayı temizlemeyi ben hallederim. Babam zaten bu kafes tabanlarını siliyor. Ben de yuvayı hallederim. Ye yemlerini, suyunu ben hallediyorum da babam o temizlikle uğraşıyor. Sağ olsun bana yardım ediyor. Hepsini tek başıma yapmak zor oluyor. Evde sekiz kuş var yani. Ne olacak bilmiyorum. Verebiliriz bazılarını. Belli olmaz yani. Düşüneceğiz. Bir tatilimize gidelim de. Paşa Müzeyyen şey yapar, çiftleşir. Bir yandan da biz şu Şevket. Şevket nerede Şevket? Evet, Şevket'imiz burada. Şevket'le e, nerede Mukaddes? Şevket'le Mukaddes'e de eş alırız. E, hemen yan yana koymamak gerekiyor. Hastalık hastalık olur diye ayrı tutarız. Ondan sonra efendim yani çiftleş, onları da yap, yaptırmaya çalışırız. İnşallah bir sorun olmaz, yaparlar, sağlıklı çocukları olur. İlk, ilk çocukları da olacak inşallah. Paşa'nın da ilk torunları inşallah. Paşa dede oluyor artık. Paşa, paşa torun, torun torun geliyor. Torun geliyor artık inşallah. Paşa dede oluyorsun yavrum. Dede paşa. Paşamız dede oluyor paşamız. Paşamız dede oluyor ya. Şu kuş dede oluyor ya. Elimizde büyüdü kuş ya. Heh. Yani kuş. Bu kuşu biz biz üretmedik yani. Biz üretmedik. Annesini babasını hiç bilmiyoruz. Ama elimizde büyüdü arkadaşlar. Daha yavruyken biz onu getirdik eve, aldık. Sahiplendik kuşumuzu yani. Sahibi olduk. Çok güzel baktık, ilgilendik. Yani. İki aylık yoktu aldığımızda ya. Küçücük daha gagasında siyahlıklar vardı ya. Vallahi. Duygulandım şimdi. İzlerken ağlayacaksınız arkadaşlar. Ben duygulandım konuşurken. Vallahi ya. Kuş. Bu kuş bizim elimizde büyüdü ya. Vallahi ya. Mukaddesim burada, cici mukaddesim. Şevketiyle Cebrail'ini peyamisini getirdi. Cici. Cebrail iyice kilo aldı bu yapıyor. Cebrail.
Yiyecek yani abilerinden daha tombiş, babasından bile tombiş. Yani bu, bu iş öyle. Müzeyyen, Müzeyyen, evet Müzeyyen uçuyor yani. Müzeyyen artık iyice sağlığına da kavuştu, bir şey yok yani. Kakasını sıvı sıvı yapıyordu, artık katı katı yapmaya başladı. Kakaları düzeldi. Yani çok seviyoruz biz. Her tüm kuşumuzu seviyoruz biz. Biz biz bütün kuşlarımızı seviyoruz. Bizim paşadan önce de kuşumuz oldu ama öyle az baktık. Ee, e, vermek istediler. Biz de verdik yani. Ben dursun istiyordum ama sonra paşayı aldık. iki bin yirmi bir Haziran'da. Çok küçüktü, ufacıktı. Yavruları olacağını da hiç aklımıza gelmezdi. Başta istemiyordu annem eş, paşaya eş almak. Sonra kabul etti sağ olsun. Biz de aldık. Bir eş almıştık aslında önceden. Onun da adı Müzeyyen'di. Bir üç dört hafta kaldı elimizde. Sonra öldü. Hastaydı demek ki. Çok üzüldük. Birkaç ay sonra yine paşaya eş aldık. Onun da ismini Müzeyyen koyduk arkadaşlar. Onunla da e, birkaç ay hiç çocuk yapmadılar. Daha sonra yaptılar. Yapacağını beklemedik. Yani o kadar uzun süre yapmayınca yani önce demek birbirini bir tanıdılar. Şey yaptılar, sevdiler. En son çocuk yaptılar. Bir de biz önceden annemde duruyordu. Annemden de babamı, babamın evine getirdim arkadaşlar. Babamın evinde bu kaliteli topraklarda çocuk yapmış olabilirler. Yani çünkü hemen yaptı ya. Hemen. Getirdik hemen birkaç gün sonra bir hafta, bir hafta, iki hafta olmadı. Hemen yaptılar. Belki ondan olmamış da olabilir. Kuşlarımıza çok kızıştırıcı yem mem almıştık. Bir sürü kızışsın diye. Ee, mağazadan çok şey aldık. Kız kuşlar kızışsın diye. Ondan da olmuş olabilir. İyi yani sevindik. Paşanın çocuğu olsun bol bol. Mahire. Yani gel. Mahire seni sevdim. Cici kuşumu sevdim. Ha. İlk defa paşanın renginde dişi oldu yani. İlk, bir bu var. Başka yok. Ha, belki yuvadayken ölen iki kuş var. Onlar olabilir. Yuvada ölen iki kuş vardı ya. İki tane yuvadayken ölen kuş var.
Evet, onlara üzüldük. Heh. Size söylemiş miydim ben hatırlamıyorum ama bu Şevket'le Mukaddes doğduktan sonra bir yavru daha doğdu. Ama o hemen öldü. Yuvadayken küçücük. Ya belki o da öyle olacaktı, bilmiyoruz. Ama şu an bildiğimiz bir bu var yani. Başka var mı? Yok. Ha var arkadaşlar, var var. Bir tane daha var, kesin var. Başkasına vermiştik ya. Var evet, başkasına vermiştik, var var. Başkasına verdiğimiz bu renkte aynı Mahire gibi dişi kuş var. Onu evet başka. Öyle evde çok kuş oluyor diye verdik. O da öyle aynı. Yani evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya bir de bu Mukaddes uçsa, Mahire uçsa daha güzel olacak. Görüşürüz.